Merhaba arkadaşlar. Bugün ribbon iple balık sırtı çanta yapacağız. Balık sırtı modeliyle. Şiş ile yapacağız bu çantamızı. Arkadaşlar iki şişi bu şekilde tutuyoruz. Ve her zaman yaptığımız gibi şöyle biraz şu şekilde göstereyim. Şöyle biraz kenarda bıraktıktan sonra şu şekilde tutuyorum. Evet arkadaşlar, böyle. İki şişi birlikte yapıyorum. Çünkü arkadaşlar balık sırtı yapımı biraz zor oluyor. Tek şiş üzerine ilmeklerimizi atarsak zorlanacağız. O yüzden iki şiş üzerine atıyorum. Şu şekilde tutuyorum ve buradan geçiyorum. Evet. Birinciyi attık. Ve şimdi arkadaşlar şu şekilde devam ediyorum. 16 tane ilmek attım ve şişin birini şu şekilde tutuyorum ve çıkarıyorum arkadaşlar. Balık sırtı modelimizin ilk sırasındayız. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İlk ilmeği her zaman boş alıyoruz. Daha sonra arkadaşlar iki ilmeğe birden batıyorum. Bakın. 1, 2, 2 ilmeğe birden arkadan batıyorum. Çıkarıyorum. Ama ikisini birden çıkarmıyorum arkadaşlar. Sadece bir tanesini. Yine iki ilmeğin içinden geçiyorum. Bir tanesini bırakıyorum. İki ilmeğin içinden geçiyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sondayız. Sonunda direkt bu şekilde çıkarıyorum. İlk sıramız bitti. İkinci sıramızdayız. Yine ilkini boş alıyorum. Boş alıyorum. Arkadaşlar düz örmüştük. Şimdi tersten. Bu ipimizi bu tarafa alıyorum. Yine gördüğünüz gibi iki taneye battım. İkisinin içinden çıkarıyorum. Ama bir ilmeği bırakıyorum. İki ilmeğe birden batıyorum.
Bir tanesini çıkarıyorum. İki ilmeğe birden batıyorum. Bir tanesinden bir düz bir ters şekilde bunu bütün sıralara uygulayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi tersten yapıyorum. İpim bu tarafta. Bakın bu sırada da böyle yapıyoruz. İkisinin içinden çıkarıyorum. Bir taneyi bırakıyorum. Arkadaşlar kaç sıra çıkmak istiyorsak bir düz bir ters bir düz bir ters bu modeli uyguluyoruz. İki ilmeğin içinden geçip ilmeğin sadece birini bırakıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum ve kaç sıra çıkmak istiyorsak çanta için o kadar sıra bu işlemleri uygulayarak çıkacağız arkadaşlar. Bakın balık sırtı modelimiz oluşmaya başladı bile. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğim uzunlukta yaptım. Çünkü ben bunu şu şekilde şöyle göstereyim, şöyle yapacağım. Şu şekilde de kapağı olacak. Yani cep telefonu, para koymak için yani ufak bir çanta olacak. Ve şimdi arkadaşlar dediğim şekilde çıktık. İstediğim boyuta geldi. Şimdi kesme işlemini yapıyoruz. İlkini yine boş alıyorum. Ve şimdi tersten şu şekilde bir tane örüyorum. Bir tane çekiyorum bu şekilde bakın. Tersten alıyorum. Daha sonra da o aldığımı diğerinin içinden geçiriyorum. Aldığım ilmeği bir öncekinden geçiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, sonuncu zincire de geldik. Kesme işlemini bitirdik arkadaşlar. İpimizi kesiyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Bunu da böyle çektirip sıkılaştırıyoruz. Şimdi kenarlık kısımlarına geldik arkadaşlar. Kenarlara tekrar örgü yapacağız. Tığ ile yapacağız bunu arkadaşlar. Herhangi bir kenardan başlıyorum. Şu tarafı çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle örgümüzü de göstermiş olayım. Balık sırtını. Balık sırtı modelimiz bu. Ve şimdi kenarlık kısmına geldik. Kenarlıkları yapıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kenardan böyle batıyorum. Ters sık iğne yapacağım kenarlar arkadaşlar. Bunu birçok videomda da göstermiştim. Batarak ters sık iğneyi yapıyorum.
Arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Batıyorum. Tersten örüyorum gördüğünüz gibi. Ve içinden çıkarıyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Ters sık iğne ile kenarları dönüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Tersten örerek bu başa kadar geleceğim. Bitecek arkadaşlar kenarlık kısmımızda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kenarlık kısmını da hallettik. İpimizi buradan kesiyoruz. Dikmeden önce bu şekilde ters çeviriyoruz. Öncelikle ne tarafı uç kısmı yapacağımıza karar veriyoruz. Karar verdikten sonra arkadaşlar ben bu taraf içe gelecek, bu kısmı üste gelecek şekilde yapacağım. Bundan dolayı şuradaki kalan ipi de değerlendireceğiz. İpimi bağlıyorum buradan. Ve şimdi arkadaşlar bu kısma kenar geçeceğim. Yani şu şekilde söyleyeyim. Evet. Şu şekilde yaptım. Geçirdim alttan ipi. Buraya zincir atıyorum. 1 2 zincir atıyorum. Sanki sepet kenarı çıkar gibi sadece şu yarı kısmına kadar çekeceğim. Sonra bunu buradan birleştireceğim. Sonra da dikme işlemini yapacağız arkadaşlar. İki kenara da sadece bir sıra sepet kenarı çıkar gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Sadece bir sıra bu şekilde yarıya kadar geçiyoruz iki tarafa da arkadaşlar. Daha sonra da iğneyle dikme işlemine geliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi diğer yan kısmını ben diktim. Şimdi bunu birlikte dikeceğiz. Dediğim gibi sadece tek bir yan kısmını bir sıra geçtim. Daha sonra arkadaşlar bu iple dikmeye başlıyorum. Yün iğnesi kullanıyorum arkadaşlar. Siz de yün iğnesi kullanırsınız. Arkadaşlar ara deliklerden normal, yani bir şey dikiyor gibi herhangi bir şey dikeceksiniz. Ekstrem bir durumu yok. Bakın bir bu zincirlerin arasından geçiriyorum. Bir o aradan geçerek dikiyorum, sağlamlaştırıyorum, bu kadar.
Arkadaşlar bu ipi de sağlamlaştırıyorum. Bu detayları nasıl yaptığımı başka bir videomda detaylı olarak göstermiştim. Birleştirme videomda. Oradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar daha önceden ben aparatlarını, zincirlerini de hazırladım. Gördüğünüz gibi içinden ip geçirdim. Bu ip geçirme detayını da daha önce gösterdim. Ve şimdi arkadaşlar bunu yan kısmına takıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çantamız hazır. Püskül yaptım. İsterseniz arkadaşlar siz bu kısmına çıt çıt takabilirsiniz ama ben takmadım. Şu şekilde yandan görünümünü de göstereyim. Şöyle. Bu şekilde ufak bir çanta hazırladık. İçerisine cep telefonu, paranızı atıp çıkabileceğiniz ufak kullanışlı bir çanta. Ağır çantalar taşımak istemeyenler için gayet ideal bir ürün.